Evet, o kadar da dua bilmiyorum.
Vay vay. Ben ıslak mayayla otursam şuraya bana neler yapar, sana bir laf söylemedi.
<laughs> Neler yapar? Korktu kardeşim.
Ama şey farkında değilim ki.
Ne? Ama işte ben otursam ay beni öldürür.
Ama mayon ıslak mı? Islak.
Canın sağ olsun diyeceksin.
Canın sağ olsun.
Öyle diyeceksin abi.
Bak kimse bana bak ıslak.
Bana demiyor.
Evin yansa canın sağ olsun diyecek. Öyle.
Terlik atıyor, terlik.
Aa. Hadi isabet ediyor mu?
Ay hiç atmıyorum da sen kızıyorsun, terlik atıyorsun.
Terlik atıyor kafama.
İsabet ediyor mu bari?
<laughs> Evet, atıyor, ediyor.
<laughs>
Bir kere bayılttı.
Yok
Aa,
Yok daha.
ay
daha neler.
Çocuktum.
yalana bak.
Evet anne, babaannem evdeydi.
Ay yalana bak.
Rahmet onun
Allah
Babaannen mi?
yanında.
Küçücükmüşündür o zaman.
Terliği bir attı, küt bayıldım.
Aa.
Ay vah vah.
Kız bir tanecik çocuğuna nasıl attın?
Kafa ne zaman boyanacak?
Ya
Lafı değiştirme.
Yarın var.
ben ne yapmışım? Sen onu...
Ya şimdi ben oraya oturmuş olsam kıyamet koparırdı.
Ama kurudu.
Sen oturdun, laf söylemiyor.
Kalk bakayım ıslak mı? Ama canavliyle oturdu, düştü diye korktu birden unuttu.
Kurudu.
Kızım artık bak adam öyle diyor. Evin yansa oturup bakacaksın diyor.
Ha iyi,
Ya.
Ha oldu.
sonra sokakta kalırsın.
He.
Sokakta kalırmışsın.
Herkes senin kadar öyle rahat olamıyor.
Yok Behram delirir o ev yansa.
Kim o? Allah korusun vallahi.
Aklını oynar.
Allah korusun.
Sonra çadırda oturmak ne demek?
Allah korusun.
Biz yangınları, depremleri görüyoruz.
Allah korusun.
Ay Allah korusun.
Allah sabır versin. Hala oturanlar var o depremlerde.
İnsanlara. Ya nasıl sıcak? Biz buraya sıcak diyoruz.
Hala depremden beri hala konteynerlardalar.
Onlar tenekelerin, o konteynerin sıcaklığını sen biliyor musun? Sen dua et buradaki eve.
Su sorunu var. Kışın ısını Allah vallahi hepsine.
Allah yardımcıları olsun onların inşallah.
Amin.
Dün akşam o